Evet arkadaşlar, bu da ee, kestane bölgesine gitmeyen, kendi aralığımızda kalan, ee, yavrusunu kapatamamıştı. Ben de taşıma riskine girmedim. Güzel bir anaydı. Bak. Şöyle güneşi arkama alırsam herhalde daha iyi olacak. Bir de şuradan göstereyim. Evet. Bakın yavruyu görün. Komple arkadaşlar. Peteğini örmüş. Yavrusunu atmış. Evet. Şimdi işte yerli arımız gördüğünüz gibi propolis getiriyor arkadaşlar. Şimdi bizim arımız propolis getiriyor. Güve gördüm, öldürdüm. Propolis getiriyor. Buradan yavruyu sökmüş. Ancak görmenizi istediğim şey. Evet. Bak. Artık sökülenin yerine gelen polene bakın. Anarıya yumurta attırmamışlar. Sökülenin yerine ee, polen. Şimdi bu arının arkadaşlar her zaman söylüyorum, sağlıklı olduğunun en önemli göstergesi bizim için polen. Polenimiz varsa arımız sağlıklıdır. Diğerlerini göstermeye gerek yok. Hepsi aynı. Gördüğünüz gibi. Evet, herkese çalışmalarında başarılar diliyoruz.